Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan Beyefendi, Hak İş Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arslan Beyefendi, Hak İş Kurucu Başkanı 22. 23. 24. dönem AK Parti Manisa Milletvekilimiz, çok kıymetli konuklarımız, mesai arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız, Toplu İş Sözleşmesi töreni münasebetiyle bizlerle birlikte olan çok kıymetli konuklarımızı sizlere arz etmek, tanıtmak istiyorum.
Ve bu toplu sözleşmenin ilk gününden itibaren biz Sayın Başkanımızda sadece tek talimat aldık. Dedi ki sürekli kendinizi onlarla empati yaparak, hayat şartlarını düşünerek belediyenin imkanları dahilinde en üst seviyede nasıl bir çalışma yapacaksanız onları mağdur etmeden mutlu bir şekilde her akşam evine filesini dolu bir şekilde götürecek bir şekilde bir toplu sözleşme hazırlayın. Ve biz de bu çerçevede birçok cari harcamadan kıstık, bazı konularda tasarruf yaptık ama bunun hepsini mümkün oldukça işçi arkadaşlarımıza yansıttık. Çünkü Malatya'nın her dağına, taşına yapılan hizmet seferberliğini ilmek ilmek ileyen bu çalışma arkadaşlarımız. Ve bizim bütçemizin yaklaşık 10 katını bu arkadaşlarımızın gayretleriyle, fedakarlıklarıyla biz 13 ilçemizin 718 mahallesine teker teker işlemiş olduk. Belediye işi gönül işi, gerçekten de gönül işi. Eğer siz ona gönül vermezseniz o hizmetleri bu parayla, bu imkanlarla yapmanız mümkün değil. Biz çalışma arkadaşlarımızdan, 5200 personelimizden bu ışığı, bu gayreti her aşamada, her gün ayrı ayrı gördük. Verdiğimiz ücret açısından da bakacak olursak hiçbir zaman hiçbir ücret sizin yaptığınızın emeğinin karşılığı değildir. Ama belediyenin imkanları dahilinde yine en son noktaya kadar bütün imkanlarımızı seferber ederek başkanımızın düsturu çerçevesinde hiçbir personelimizi enflasyona ezdirmeme gayretiyle mümkün oldukça mevcut 81 ilin belediyesinin en iyi sözleşmesini bu huzura getirmeye çalıştık ve eminim ki inşallah bunun da neticesini almış olduk.
Sözleşme sürecimizde gerçekten çok ciddi emekler sarf edildi. Sayın Belediye Başkanımızın talimatıyla toplu sözleşmemizin ilk haftalarında hem sendika tarafından hem de işveren tarafından ciddi bir komisyon kuruldu. Bu komisyon sürecinde Sayın Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan bu çalışmaların adım adım her gün saat saat takip edip bizi yönlendirdi. Allah ondan razı olsun. Türkiye'de büyükşehir belediyeleri dahi, normal büyük şehir belediyeleri dahi hiçbir yerde 6 aylık efe tüfe zammı hiçbir sözleşmeye verilmedi. İlk kez başkanımız Türkiye'de tarih yazdı. Allah ondan razı olsun. Ama biz şuna inanıyoruz. Biz büyük bir aileyiz. Sayın Başkanımızı ilk günden beri, göreve geldiği günden beri Çok ciddi hizmetler yaptı. Sayın Başkanım, daire müdürlerimizle, işçi arkadaşlarımızla size verdiğiniz bu hizmetlerden dolayı gece gündüz aslan gibi çalıştı bu arkadaşlarımız ve bundan sonra çalışmaya da devam edecekler. Bunun sözünü veriyoruz değil mi arkadaşlar? Toplu sözleşmemiz herkese, ailemize, çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Toplu İş Sözleşmesi'nin taraflar için hayırlı olmasını, siz çalışan kardeşlerim için yararlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Dünyanın ekonomik olarak olumsuzluklar içerisinde yüzdüğü ve önünü göremediği, ne yapacaklarını bilemediği bir ortamda böylesi mutlu bir sonla toplu iş sözleşmesinin ortaya çıkması gerçekten tebriğe, takdire layık bir olaydır. Onun için anlayışından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza, kendisine içten teşekkür ediyorum. Günümüz dünyasında Türkiye için değil, dünyada olumsuzluklar var. Ekonomik olumsuzluklar var. Ve herkesin kısıtlamaya gittiği bir ortamdayız. Almanya'nın, Avrupa'nın bütün ülkelerinin, Amerika'nın, dünyanın bütün ülkelerinin ekonomik zorluklar içerisinde nasıl tasarruf ederiz, nasıl bir yerlerden keseriz, nasıl harcamalarımızı durdururuz ve en önemli fırsat da emekçiye nasıl daha az veririz düşüncesinde iken Malatya Belediyesi'nde bütün bu olumsuzluklara rağmen işçiye daha fazla nasıl veririz gayreti içerisinde olan bu arkadaşlarımız gerçekten takdire, tebriğe layıktır. İnşallah böylesi iyi niyet şehre daha güzel hizmetlerin sunulmasına vesile olacaktır. Ben belediye başkanımıza her defasında söylüyorum. Bu arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız, siz de çalıştıran arkadaşsınız. O da daha sözünü bitirmeden diyor ki, onlar benim mesai arkadaşımdır diyor. Benim kardeşimdir diyor. Bu gerçekten önemli bir duygu. İnşallah bu şehri bugüne kadar nasıl imar etmek, şehirde yaşayanların gönlünü almak için beraberce yolda yürüyorsanız, bundan sonrası için de aynı duygularla yürüyeceksiniz. İnşallah daha da güzel bir Malatya'yı ortaya çıkaracaksınız. Çünkü bir ülkenin gelişmişliğini görmek istiyorsanız yerel yönetim hizmetlerine bakmanız yeterlidir.
Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın
Bu toplu iş sözleşmesinin imzalanması aşamasına gelene kadar Bütün katkı verenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın seçildiği günden bu tarafa ortaya koyduğu emekten yana, insandan yana, ülkemizden yana tavrını ve bu tavrını sürdürmesinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Malatya kadim bir şehrimiz. Bu şehre hizmet etmek, bu şehrin hizmetkarı olmak büyük bir onur. Bu onura sahip Sayın Başkanımızın hizmetlerini de uzun uzun burada ifade edecek değilim. Sizler biliyorsunuz. Ama bu şehre her gelişimiz bu şehirdeki yenileşmeyi, gelişmeyi ve şehre yeni katılan hizmetlere şahit oluyoruz. Rabbim kendisine kolaylıklar versin. Türkiye ve dünya zor bir süreçten geçiyor. Yaşanan bunca zorluklara karşı çalışanlarımızın yanında yer almak büyük bir erdemliliktir, büyük bir fedakarlıktır, büyük bir adamlık işidir. Bu büyük adamlığı gösterdiği için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'a bir kez daha huzurunuzda teşekkür ediyorum. Kendisini hep birlikte alkışlıyorum. Bugün imzalayacağımız toplu iş sözleşmesiyle aslında buna bir ortak irade koyarak bundan sonrasının da geleceğinin de planlamasını yaptık. İmzalayacağımız toplu iş sözleşmesi sadece Malatya için değil, sadece Güneydoğu'daki kentlerimiz için değil, Türkiye için örnek bir toplu iş sözleşmesi oldu. Diğer belediyelerimizde de Malatya'yı örnek alarak gerçekleştirirsek hiç değilse kayıplarımızı asgari düzeye indirmiş olacağız. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu iradesinin 3 yıldır ve daha öncesinde Battal Gazi'deki kararlılığının burada da sürdüğünü görüyoruz. Biz çalışanlar olarak bu şehrin hizmetkarıyız Sayın Belediye Başkanımız gibi. Hem çoluk çocuğumuzun nafakasını kazanıyoruz hem de hayırlı bir iş yapıyoruz. Niye? Halka hizmet ediyoruz. Pandeminin en yoğun yaşandığı dönemlerde hiçbirimiz hiçbir şekilde işimizi aksatmadık. Malatya'nın bütün temel hizmetleri aynen yapıldı. Malatya'daki gelişimin mimarı olarak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte büyük bir destan yazdınız. Onun için bu pandemi ve pandeminin getirdiği zorluklara rağmen Malatya'ya hizmet eden siz değerli kardeşlerimi Sayın Başkan'ın şahsında hepinizi bir kez daha tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle beraberiz.
Huzurun, birliğin ve beraberliğin şehri Malatya'mızın saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan Beyefendi'yi konuşmalarını yapması için kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Toplu sözleşme münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz toplantının ve toplu sözleşmemizin sizlere, ailelerinize, memleketimize, belediyemize hayırlı uğurlu olması temennisiyle sözlerime başlamak istiyorum. Biz bir aileyiz. Birimizin tırnağı kanarsa bu ailenin tümünün tırnağı kanar. Malatya Büyükşehir Belediyesi büyük bir ailedir. Dolayısıyla bu ailenin bütün fertleri bizim aile fertlerimizdir. Birini ötekileştirmek, birini ötekinden ayırmak mümkün değildir. Bir belediye başkanlığını tarif ederken geçmiş yüzyılların, geçmiş bin yılların, günün ve gelecek yüzyılların belediye başkanı nasıl olur? O vizyon içerisinde görevimize ve görev anlayışımıza o anlamda müdrik oluyoruz. O anlamda bakıyoruz. O anlamda icraatlarımızı icra etmeye gayret ediyoruz. Hani Yunus diyor ya, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevgi işi. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Biz gönüller yapmak için buradayız. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Diyor ki, yanınızda çalışan işçinin alın teri kurumadan onun hakkını ona tevdi edin diyor. Bu Peygamberimizin, Cenab-ı Peygamber'in bize emridir. Yani dinimizin bize emridir. Dolayısıyla biz hiçbir işçimizin, hiçbir işçi kardeşimizin hakkını, hukukunu geriye itmek gibi bir düşüncemiz olamaz. Biz çok sıkı bir bütçe disiplini uyguladık. Ve bunun neticesinde de bugün Türkiye'de bütçe bakımından en güçlü belediye bütçesine haiz olan belediyesi. Bugün Türkiye'de en fazla yatırım yapan belediye oluyor. Biz hep birlikte bir aileyiz. Birlikte olursak güçlü oluruz. Birlikte olduğumuz için güçlü olduk. Ve biz yola çıktığımızda 2019'da ne dedik? Dedik ki bize projeniz nedir dediklerinde bizim tek bir projemiz var. Sosyal entegrasyon projesi dedik. Sizlerle çıktığımız bu yolda çok güzel işler başardık. Aldığınız paralar annenizin ak sütü gibi helal olsun sizlere. Güzel bir sözleşme ihdas edildi. Bu konuda biz mutlu olduk. Neticede biz belediye ile çalışan, iş gören, işveren ayrı kutuplar değiliz. Aynı gemide seyahat eden ve geminin belirlenen pusulasındaki hedefine yol alması noktasında gayret eden, kürek çeken erleriz biz. İşçi olmasa belediye olmaz, işveren olmaz. Dolayısıyla siz ne kadar güçlü olursanız belediye o kadar güçlü olur. Birlikte kuvvet doğar. Bu toplu sözleşmemizin başta belediyemize, belediyemiz çalışanlarına, işçi kardeşlerimize, ailelerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sözleşme sadece maddi anlamda bir para değildir.
İş güvenliği önemli bir asettir. İş barışı ve sosyal barış, çalışma barışı bunlar çok önemli kurallardır. İşte devamlılık, sürdürülebilirlik anlamıdır. Çalışan işçinin alın terinin verilmesi ve zamanında verilmesi önemli bir kavramdır. Bunları verilirken başkalarının kıskandırılmaması da önemli bir kavramlardır. Ben tekrardan sözleşmemizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sizleri de ailelerinizle birlikte, çoluk çocuğunuzla birlikte iyi günlerde harcamanızı, sağlıklı, sıhhatli bir ömür vermesini diliyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun başkanım.
Siz de ayrı mı imzalıyorsunuz?
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah bereketli kılsın inşallah.
Allah işçilerimize de kaza bela vermesin. Sağlıklı, huzurlu bir şekilde çalışsınlar. Sağlıklı, huzurlu şekilde evlerine gidip gelmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin. Allah hayırlı etsin. Ya ağacı toprakla buluşturun diyor.
Sayın Genel Başkan.
100 tane fidanımız Konya'da var şimdi. Bütün Malatyalılar adına Konya'da 100 tane fidanımız var. Ormanlarımızda. Allah hayırlı etsin.
Başkanım Sayın Mahmut Arslan Beyefendi, Sayın